Herkese selamlar. Perşembe günündeyiz. Önemli bir gün piyasalar açısından. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Aralık ayında bir takım tereddütler vardı ekonomistler arasında, faiz indirimi gelir mi gelmez mi diye, ama bu öyle bir toplantı ki neredeyse herkes faiz indiriminin geleceğini konuşuyor. Bunu daha önceden biz de ifade ettik. iki yüz elli baz puan faiz indirimi bekliyoruz. Zaten Şubat ayında toplantı yok biliyorsunuz. O arada da e, Ocak ayı enflasyon verilerini karşılayacağız. Şubat'ı göreceğiz ve Mart ayındaki toplantıya giderken de buna göre bir değerlendirme yapacaklar. Sürpriz gelir mi? Faiz indirimi gelmemesi yönünde ya da beklenti üzeri bir faiz gelmesi yönünde bence sürpriz olmaz. E, sürpriz olacaksa e, iki yüz elli baz puan üzerinde bir faiz indirimi şeklinde sürpriz olabilir. Onu söyleyelim. Piyasalar açısından baktığımızda e, faiz indirimi kararına yakın ve ondan sonraki süreçte biliyorsunuz hep oynaklıklar olur. Oradaki hızlı fiyat hareketlerine çok aldanmamak, anlık bakmamak çok önemli. E, bu sizi yanıltabilir. Peki bu faiz indirimlerini nasıl açıklıyoruz? Daha önce hep ifade ettik. Enflasyonda başarı kazanıldığı için değil, mecbur olunduğu için reel sektör, istihdam piyasası açısından, oradaki talepler açısından mecbur olunma hali var. Neden? Hata yapıldı, hatada ısrar edildi ve bir çıkmaz sokağa girildi. Şimdi enflasyonla mücadele kazanılamamasına rağmen faiz indirimleri başladı. Çünkü mecburlardı ve muhtemelen e, iki bin yirmi beş yılı içerisindeki sekiz toplantının tamamında faiz indirimi gelecek. Ki biliyorsunuz uluslararası kurumlarda benzer değerlendirmeler yapıyorlar. Bugüne kadar anlattığımız hususlar dahilinde biliyorsunuz yani yanlış politikalar uygulandığını, özellikle kur üzerinde baskı yaratıldığını, bununla birlikte carry trade yoluyla birilerine ciddi faiz aktarıldığını, bunun enflasyonla mücadeleye katkı sağlamayacağını, sadece düşük ücret vererek, kuru baskılayarak, yüksek faiz vererek yoksuldan zengine servet transferi yapılacağını anlatmıştık. Zaten dilimizde tüy bitti. Geldiğimiz noktada hem enflasyonist beklentiler yüksek, hem faiz indirimlerine mecburlar. Bunun da tabii bir karşılığı var. Kur üzerinde beklentiler var. Bir takım söylentilere göre de yurt dışı ile yapılan görüşmelerle kuru tutma sözüyle yine devam ederek hem faiz indirim döngüsünde buradan doları getirip T L'ye dönen, tabii ki faizler indikçe tahvil tarafından para kazanacak. Bununla birlikte borsaya da alıp götürebilirler. Ama bu senaryo olursa çok daha yıkıcı bir kur şoku daha sonraki süreçte piyasalardan para çıktığında yaşarız. Umuyorum böyle bir hata yapmazlar. Daha önceki yıllardan gelen hatalar sürdürülüyor ve bunun bedeli olarak dolar bazında maliyetler artıyor. Enflasyonist beklentiler düşmüyor ki enflasyon da zaten düşmüyor.
Bunu yine vatandaşın sırtına maliyet olarak yüklemek durumunda kalırlar. Vatandaştan topladığını yine bir takım para sahiplerine, bu sefer de dışarıdan gelecek para sahiplerine aktarmış olursun. Biz neyi öngörüyoruz hep? K K M azalırken, azaldığı noktada ya da azalmasına yakın noktada kurun serbest bırakılması ve en azından piyasada fiyatlamaların netleşmeye başlaması son derece önemli. Aksi takdirde o stres birikecek, yayı gerdikçe okun sıçrama, fırlama menzili de daha da yükselecek. Bu bizim için ülke olarak daha bir büyük bir risk yaratır. Ne konuşmuştuk? Mart seçimlerinden sonra kur serbest bırakılsaydı kırk üç kırk dört lirayla halledeceğin kur şimdi belki elli beş altmış liralara geldi. Şimdi bunu da yapmazsan ileride patlama kuvveti çok daha yüksek olur. Ve bedeli hep söylediğimiz gibi vatandaşı olur. İzleyeceğiz, göreceğiz. Ama buradaki temel kırılma noktası hep söylüyorum, K K M'nin bittiği yer ya da çok azaldığı yer olacak. Bu da ilk çeyreğin sonları veya ikinci çeyreğin başlarında önümüzde muhtemelen olacak ki K K M'ye dair adımlar da önümüzde duruyor. Dolayısıyla bugün itibariyle baktığımızda bu kur politikası hala belirsizliğini Türkiye'de koruyor. Umuyorum e, belli bir noktadan sonra hatalardan vazgeçilir. Çünkü hatalı politikaların bedelini sürekli vatandaş ödüyor. Borsaya gelelim. Biliyorsunuz ısrarla Kasım ayının öncesinden itibaren bu borsa yükselecek diyorduk. Ama bir anda dümdüz bir grafik halinde değil, kademeli olarak ara dirençler, düzeltmeler yaparak ve yükseldiğini hissettirmeden. Ve bir noktaya on bin iki yüzlere geldikten sonra yıl son, yılın sonundan önce e, düzeltmeler başladı ve şimdiye kadar aslında düz, e, bu sürdü. Buradaki sıkıntı birçok hisse senedinin, güçlü hisse senedinin on bin iki yüzlerden e, sekiz bin altı yüzlere düştüğü e, dönem e, içerisindeki o şey var ya, nasıl söyleyelim, e, seviyesi bugün on binli seviyelere geldiğinde bile bazı hisse senetlerinde düşük e, noktalar açısından devam ediyor. Yani çok daha düşük e, seviyede seyrediyorlar. E, birçok hisse senedi sekiz bin altı yüz seviyesindeki gibi tabiri caizse. Belki daha da düşük. Şimdi borsa yükseliyor diyoruz. E, tabii ki on binin üzerinde olmamıza rağmen birçok hisse senedi bunu yansıtmadı henüz. Ama bu trend devam ederse hepsine yavaş yavaş yayılacaktır. Tabii ki büyük hisselerden başlayarak bunu konuşabilirim. Endeksin geneline yayılan bir rally beklemediğimi ama yükselişin sürmesini beklediğimi söyledim. Israrla anlattık. Ocağın ilk iki haftasında tabii yükselişler olmayınca e, bazı insanlar yükselecek diyordunuz, yükselmiyor bakın e, dediler. Fakat bunun bir ilk çeyrek e, süreci içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini, e, günlük hareketlere bakılmaması gerektiğini, bir teknik formasyon özellikle dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüz ile on bin iki yüz arasında bir bant içinde bir formasyon yaptığını e, ve tabiri caizse işi kitabına uydurduklarını, bu sürede de insanları yine bezdirdiklerini hep ifade ettik.
Geldiğimiz noktada bu formasyonun sonuna doğru yaklaştık. Hatta bir iki hafta önce yaptığımız yayında önümüzde yine iki hafta falan olabilir. iki iki buçuk hafta ve sonrasında bu o, görünümü yukarı yönlü bir haber akışıyla e, bozup e, ilerleyişini sürdürmesini beklediğimizi söyledik. on bin seviyesi kritikti. İki gündür üzerinde kalmaya çalışıyor. E, burada tabii ki on binin üzerinde on bin yüz elli yüz altmış ve daha da e, ötede on bin iki yüz seviyesinin bir kırılması gerekiyor. Kırıp üzerinde kalıp sonrasında da devamını bekliyoruz. Ama bu e, direnç noktalarını vermekle beraber çok önemsemediğimi de söyleyeyim. Neden? Çünkü gitmesi gereken bir piyasa var. E, bu kitabına bir şekilde uydurulacaktır. Buradan eski T L bazlı zirveleri olan on bir bin iki yüzlere doğru bir hareketi bekliyorum. Oraya, oralara yaklaştığımızda, geldiğimizde tekrar oturup daha önce de videolarımda söyledim, tabloya bakacağız. Hisseler nerede? Endeks buraya gelirken e, dünya nerede? E, küresel boyutta, jeopolitik açıdan, siyasi açıdan Türkiye ve dünya neleri yaşıyor? Hepsini bir izlememiz, görmemiz gerekiyor. E, notumuzu tekrar vermemiz için. Ama bu çeyreğin bir bölümünde bu ay ve Şubat ayı yükseliş ayı e, olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve ondan sonraki süreçte de e, çok rüzgara kapılmadan önümüzdeki belirsizlikleri hesaba katarak portföyü şekillendirmek gerekecek. Bunu tekrar altını çizelim. Değerli metallere baktığımızda ons altın ve ons gümüş de yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Özellikle ons altın tarafında. Ama yine o Kasım ayından itibaren söylediğimiz bant hareketi çerçevesinde bir hareket. Hızlı kısa vadede büyük bir yükseliş trendi olur mu? Haber akışlarına biraz bağlı. Ama iki bin yirmi beşin geneli için konuştuğumuzda fırsatlar olduğunu değerli metallerde ve bunun portföyde olması gerektiğini belli bir seviyeden sonra hep ifade ediyorum. Oraya güveniyoruz. Orası önemli, özellikle gümüş tarafı. Ama gümüşün daha önden gidip ve altın gümüş rasyosunu da aşağı çekmesi gerektiğini bilmek lazım. A B D borsalarında geçen gün o düştüğü seviye S and P geldiğinde beş bin yedi yüzlü seviyelerde buralardan artık destek bulup tekrar yukarı gidebilir demiştik ve geldiği noktada görüyoruz ki yine bir direnç seviyesine geldi. Buralarda da yine bir düzeltme havası önümüzde olabilir veya bir yatay bantlı hareket. Orayı da izleyeceğiz. Trump'ın ne yapacağı burada önemli. Fakat şu an piyasayı aman aman bozacak bir haber akışı olmaması halinde özellikle bizim borsamızdaki yükseliş trendinin bugünkü faiz kararından sonra özellikle biraz türbülans olsa da bir iki gün yukarı yönlü devam etmesini beklediğimi söyledim. Daha önce de bunu ifade etmiştik. Bunun temel noktası bir, e, dolarizasyon meselesi var. İki, e, bu mecra olarak e, artık yatırımcının önüne bir şey konması gerekiyor. K K M azalırken bu asla gözden kaçırılmamalı. Yani temel ya da teknik parametrelerden bağımsız olarak Ekonomi yönetiminin stratejisi bağlamında biraz değerlendirmek gerekiyor. Bunu ısrarla vurguluyoruz. Bunu böyle görürsek bundan sonraki süreçte önümüzde borsada bir süre yükseliş, e, dolar T L'de kademeli ufak ufak artışlar ama yine baskıya devam bir süre daha. Ondan sonra da ilk çeyreğin sonlarına yaklaşırken veya işte sonunda ya da ikinci çeyreğin başında biz hem dünyadaki küreseldeki piyasalar hem yurt içi K K M, dolar T L seviyesi hepsini bir tekrar gözden geçirmemiz gerekecek. Bunları ifade edelim. Tabii ki son ana kadar beklememek ve piyasanın durumunu görerek hareket etmek de son derece önemli. Bu tarz piyasalar haber akışlarına çok duyarlıdır. Olumlu bir haber akışı yukarı yönlü sert hareketler gösterirken olumsuz bir haber akışı da sert e, anlık düzeltmeler gösterebilir. Buralarda da dikkatli olunması lazım. Ne demek istiyorum? E, bir haberle yine bu teknik formasyona uydurmak için bir şeyler yapıp ufak bir iki günlük düzeltme yapsalar bile ana fotoğraf aslında şu an değişmeyecek. Fakat orada yine can sıkıcı hareketler olabilir. Umuyorum olmaz tabii. Biz olumlu tarafını biraz daha görmeye çalışalım ve anlatmaya çalışalım. Trend yukarı yönlü devam ediyor. on bin üzerine tekrar geldik. Geçen gün dokuz bin yedi yüz yedi yüz ellilere kadar düşmüştük. Burada artık bant da daralıyor. İşte dokuz bin sekiz yüz sekiz yüz elli, on bin yüz elli, on bin iki yüz aralığı bir bandımız var şu anda. Bunun artık hep söylüyorum ya, birkaç videodur hatta bayağıdır söylüyorum. Suyun üstü meselesi. Yani kafayı suyun üstüne çıkaracak bir noktanın artık tepesindeyiz. Burayı kırdığı anda biraz daha önü açılacak ve daha rahat bir şekilde borsa yukarı gidecek. Onu izle, izleyeceğiz, göreceğiz. Umuyorum bozacak bir haber akışı gelmez sevgili arkadaşlar. İlave gündemler olursa piyasayı etkileyecek, ekonomik tabloyu etkileyecek, elbette ki bunları da sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Takipte kalın, hem Instagram'da hem Twitter'da Emre Şirin seksen iki hesabından önemli gelişmelerde anlık paylaşımlar yapıyorum. Oralarda takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı ama öncesinde sağlıklı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.